Kim haklı? Kim haklı? Kim haklı? 9. <laughs> Çünkü daha büyük diyor 9. <laughs> Kim haklı? Tamamen nereden baktığınla alakalı, değil mi? Peki tamam. Işıkları kapatabilir miyiz? Şimdi birazdan açacağım fotoğrafın bağcık rengini yüksek sesle söyler misiniz ama tartışmadan kendi aranızda. Mavi var, beyaz var, pembe var. Başka? Mor var. Kırmızı diyen var. Açalım ışıkları. Bak ben duyduklarımı söylüyorum. Mavi duydum, pembe duydum, beyaz duydum, kırmızı duydum, yeşil. Bak buradan geldi filan. Bir şey diyeceğim size. Kim haklı abi? Daha da komik bak. Burada baktıkları yer farklı. Nereden bakıyorsunuz ekrana? Hepiniz aynı yerden bakıyorsunuz. Peki niye farklı görüyorsunuz? Peki önemli olan farklı görmenizin sebebi mi? Yoksa farklı gördüğünü gördüğünüz arkadaşınızla bunu kavga etmeden iletişim kurabiliyor olmanız mı? Yeni dünya düzeni artık sabit fikirlilerin, sadece kendi fikrini savunanların yükselebildiği ve büyük var olabildiği bir yer değil. Dinleyebilmeniz gerekiyor artık çok yoğun şekilde. İletişim konuşmak demek değildir. İletişim önce dinlemekle başlar. Çünkü beyin ağızdan çıkanla değil, önce kulaktan girenle süreci başlatır, sonra ağızdan çıkanla yönetir. Deminkini gördük. Herkes farklı düşünüyor. Ben şöyle söyleyeyim, şunu da sorayım. Ayakkabı ne renk? Gri, pembe, siyah diyen var filan. Arkadaş arkadaşa bak öyle değil diyor. Kör müsün diyor. Arkadaşlar niye buradayız biliyor musunuz? Yani siz niye buradasınız, ben de niye buradayım? Türkiye'de şu anda açık öğretim fakültesi hariç 7 milyon 800 bin öğrenci var. Biliyorsunuz değil mi bunu? Çok büyük rakam değil mi? Eskişehir'in işaretlenmiş olmasının sebebi ben Eskişehir'de yaşadığım için. Şeylik yapıyorum şu anda. Faşistlik yapıyorum aslında. Eskişehir faşistliği yapıyorum. Bu arada Trabzonluyum ama. Eskişehirli değilim. Şimdi var mı Karadenizli aranızda? Oo iyi tamam. Trabzonlu var mı? Kız sen Trabzonlu musun? O yüzden çok konuşuyordun deminden beri.
Şimdi size bir soru. Kızmayın ama bana soracağım soruya. Tamam, önden pazarlık yapıyorum. Şu anda 4. sınıf olanlar var mı? Harika. Üçler. 2. 1 ağırlıklı galiba. Evet. Şimdi üniversite sınavını ilk girdiğiniz günü hatırlar mısınız acaba? Böyle bilgisayarda açtınız. Kazandığınız yer çıktı. Böyle aile o sırada şunu yapmaya başladı. Ya üniversiteye girmiş, Uludağ Üniversitesi'ni kazandın. Çeko'yu kazandın. X bölümünü kazandın. Evde bir kutlamalar filan değil mi? Sonra yıllar başladı. Okumaya başladınız. Yeni arkadaşlıklar, işte diyaloglar, yeni hocalarla tanıştınız. Dersler zorlu geçti filan böyle. 4. sınıfa geldiniz. Bitmeye yaklaştı. O böyle yıl sonu gelecek, yıl sonu yaklaşacak. Mezun olmanın heyecanı başlayacak. Niye biliyor musunuz çünkü? Kep atacağız abi. Yıl sonu gelecek, mezuniyet zamanı. Herkes saçları yaptıracak kızlar. Erkekler kestirecek saçları, sakal tıraşı. Arkasından kıyafetler giyilecek. O cübbeler kiralanacak. Kepler takılacak, değil mi? Onun durması için kadınlar buradan şey takacak. Tel toka takacak. İşte erkekler iyice sıkıştıracak şuraya kadar, burada iz çıkacak falan böyle. Tamam. Arkasından mezuniyet günü gelecek. Böyle sahneye çıkacağız hep beraber. İşte böyle basacaklar düğmeye. Bunu buradan böyle buraya alacağız önce. Sonra bir daha basacaklar o şeye, piyanonun tuşuna. Alacağız, çıkmayacak. Çünkü tokaları çıkarmamız lazım. Alacaksınız abi. Herkes havaya atacak. Böyle fotoğraflar bir çekilecek. Havada kepler. Herkesin yüzünde gülümsemeler. Herkes bir duracak düştükten sonra kepler geri. Geri alacaksınız onları. Çünkü kiralık onlar, geri vereceğiz. Arkasından gün bitecek. Eve gideceğiz. Herkes çok mutlu. Oğlum mezun oldu. Kızım mezun oldu. İnanılmaz. Uyuyacaksınız. Sabah kalkacaksınız. Hepiniz işsizsiniz. Bir anda <laughs> o koruma kalkanı kalkacak abi üstünüzden. Çünkü niye? Ben mesela 7 yılda bitirdim üniversiteyi. Demin anlatıyordum orada ama ben çalışıyordum 18 yaşımdan beri. 2 yıl hiç gitmedim üniversiteye çünkü işe gitmem lazımdı yani. Üniversite koruma kalkanıdır. Çünkü üniversitede okurken kimse size 7. yılınız bile olsa şunu sormaz. Ne yapacaksın? Mezun olduğunuzun ertesi gününe soracaklar biliyor musunuz? Ne yapacaksın? Şimdi bu birinci gün okey. Birinci hafta okey. Bak birinci ay okey. Ben şuna şahit oldum hayat hikayelerimde. Çocuk kızdan hoşlanıyor.
İşi bulamadığı için evlenemiyor abi. Vermiyorlar çünkü kızı. Anadolu topraklarında yaşıyoruz. Bazı kavramlarımız bizim bu topraklara uygun abi. Vermiyorlar. Evlenemedi. Şimdi o yüzden şu andaki geçirdiğiniz bu koltuktaki süreler sizin gelecek hayatınızda bazı nüanslara sebep olacak. Birinci size tavsiye demeyeyim. Ben tavsiye kelimesini sevmem. Ben sizden daha iyi bilmiyorum. Ben sadece daha fazla şu anda yaşım bu arada benim 38. Kim dedi göstermiyorsun diye? Çok teşekkür ediyorum hayatım. Yemek ısmarlayacağım sana. Göstermemeyi istiyorum zaten, anladın mı yani? Şimdi size bir önerim. Birinci önerim. Şu anda 2023 yılındayız değil mi? Kaç yaşındasınız? 20 diyelim ortalama. 18 olan da var, 22 olan da var. 20 ortalama değil mi? Kaç yaşında emekli olacaksınız? 65. Peki ölüm yaşı kaç Türkiye'de ortalama? Kadında 74. Erkekte <laughs> 72. Erkekler 2 yıl daha az yaşıyorlar ama kadınlara göre Türkiye'de. Neden acaba? Bak sakın şeylik yapmayın. Orada bir tane var zaten. Sakın abi. Hemen derler kadınlar öyle değil ya, kadınlar çok konuşmuyor, dırdır yapmazlar. Kesinlikle haklısınız. Şimdi abi belki 35 yıl boyunca, yani şimdi 22 yaşındasınız, 65 yaşına kadar aynı işte çalışacaksınız, unutmayın bunu. Çalışacaksınız yani sonuçta 35 yıl boyunca. Peki o zaman gelecek hayallerinizi oluştururken nasıl bu somutlaştırılır diye soracak olursanız eğer şunu yapmanızı istiyorum. Bundan 10 yıl sonra 2033 yılı geldiğinde bir gün sizi bir sahneye alıp ödül verecek olurlarsa bu ödül niye verirlerdi? Bu soruyu kendinizde bulursanız eğer orta vadeli bazı hedeflerinizi somutlaştırmış olursunuz arkadaşlar.